Hamburger ekmeği yapımına başlıyoruz. Bir tane yumurta, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı kaynamış su, 1 paket toz maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı tereyağı. Azar azar unumuzu ilave ediyoruz. Toplamda 4,5 su bardağı un ilave ettim. 1 tatlı kaşığı tuz, 4,5 su bardağı un tam iyi geldi. Ele yapışacak hamur olacak. Hamurumuzu dinlendiriyoruz. Hamurumuz mayalanmış. Bir kez gazını alıyoruz hamurumuzun. Ve tekrar dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz çok güzel kabarmış. Ekmeklerin yapımına başlıyoruz. Hamurumuzu açıyoruz. Ve bir tabak yardımıyla yuvarlak yuvarlak kestiğimiz hamurlarımızı üzerlerine su sürüp biraz dinlendirip fırına veriyoruz. Fırından çıkardığımız ekmeklerin üzerine su serpiyoruz yumuşaması için.